Merhaba, ben yapay zeka destekli sunucunuz Duru. İşte bu haftanın kripto dünyasında öne çıkan gelişmeleri. Arjantin Devlet Başkanı Javier Milei, Libra adlı meme coin'i destekledi. Paylaşım sonrası token yüzde iki bin yükseldi. Ancak hızla değer kaybederek yüzde doksan beş düştü. Tepkiler üzerine Milei paylaşımını sildi. Ocak ayında A B D Üretici Fiyat Endeksi yüzde sıfır virgül dört artarak beklentileri aştı. Hanehalkı borcu ise on sekiz trilyon dolara yükseldi ve rekor kırdı. J P Morgan, Tether'in rezervlerinin düzenlemelere tam uymadığını öne sürdü. Tether C E O'su iddialara tepki göstererek şirketin güçlü mali yapısını vurguladı. S E C yetkilisi Hester Peirce, birçok meme coin'in düzenleme dışında kalabileceğini belirtti. Bu, S E C'nin kripto varlıklara daha esnek yaklaşabileceği sinyali verdi. Texas, Ohio ve Arizona gibi eyaletler devlet fonlarını Bitcoin'e yatırmayı değerlendiriyor. Onaylanırsa yirmi üç milyar dolarlık Bitcoin alımı yapılabilir. Bu haftalık bu kadar. Daha fazla haber için bizi takipte kalın. Görüşmek üzere.